Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü videomda sizlere herhangi bir fotoğrafın arka planını silmeyi, programsız bir şekilde arka planını yok etmeyi göstereceğim. Ama ondan önce size şöyle bir haber daha vereyim. Yani geçenlerde vermiştim zaten bu haberi de hatırlatayım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi üç yüz altmış iki aboneyiz. Ama şöyle hatırlatayım tekrardan, dört yüz abone olduğumuzda P U B G Mobile için altmış artı yüz sekiz U C kodu vereceğim. İki tane kod vereceğim. Bu iki kodu elde etmek için arkadaşlar kanalımızı dört yüz abone yapmaya doğru koşuyoruz. Geçen bu video çektiğimde dört gün önce üç yüz yirmi iki aboneydik. Şimdi ise üç yüz altmış iki olduk. Yaklaşık olarak kırk abone kazandık. Tam olarak kırk abone. Arkadaşlar dört yüz abone olduğumda dediğim gibi altmış artı yüz sekiz U C kodu vereceğim. Şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar buraya background'ı silmek için, yani arka fotoğraflarınızın arka planını yok etmek için remove nokta background yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye giriyorsunuz. Buraya yüklemek istediğiniz fotoğrafınızı yapıştırıyorsunuz. Yani mesela şuradan herhangi bir fotoğraf bulalım. Adam diyelim. Tamam. Gram resimler. Buradan şu adamı indirelim. İndirdik. Geldik. Buradan hemen fotoğrafımızı seçtik. Adamın arkasındaki bu manzarayı şu anda yok ediyoruz. Ettik, böyle oldu. İndirdik. Artık buradaki fotoğrafında şöyle arka planı var. Ama diğer indirdiğimiz fotoğrafında artık arka planı yok. Gayet kolay bir şekilde internetteki bir herhangi bir siteden, yani remove background, background yok etme sitesinden bunu yapmış bulunmaktayız. Ben bu sitenin linkini arkadaşlar açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan gidip fotoğraflarınızı siz de programsız bir şekilde gayet rahat, kolay, basit bir şekilde backgroundlarını silebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bay bay.